Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde örnek bir kampanya var. Hastalığı atlatan belediye personeli plazma bağışçısı oldu.
Zor bir süreç. Hem bu vebali var. Yani birine bulaştırır mıyım? Bir şey olur mu?
Onlar bu zorlu süreci atlatıp yardıma koştular. Bir zamanlar kendileri de koronavirüs tedavisi görüyordu. Sürecin zorluğuna bizzat tanıklık ettiler ve bu kez plazma bağışıyla başka hayatlara umut oldular.
Yani birlik ve beraberliğin en üst seviyede olması gereken bir durum. O yüzden birbirimize destek olmak için buradayız. Yani bir hayat kurtarabilirsek, birisine bir faydamız olabilirse ne mutlu bize.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi örnek bir proje başlattı. Belediyede görevli personellerden virüsü atlatanlar bir araya geldi. Plazma bağışladılar.
Çoktan beri istiyordum, işten dolayı vakit bulamıyordum. Çok yararlı olacağını düşünüyorum. Sonuçta insanlara bir umut oluyor, hayat veriyor. Çünkü görüyoruz biz hastane ortamında gerçekten çok ihtiyaç duyuyorlar. Herkese de tavsiye ediyorum, vermeleri lazım bence.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, virüs değil iyilik yayılacak diyerek kampanyanın önemine değindi.
Virüs kazanmasın, iyilik kazansın. Virüs yayılmasın, iyilik yayılsın. Bu Gaziantep Büyükşehir ailesinden yayılsın. Bunu hep birlikte bütün dünyaya yayalım.
Başkan Fatma Şahin bu süreçte empatiye vurgu yaptı. Salgına yakalanan en yakınınız da olabilirdi dedi.
Bir yoğun bakımda yatan, çok acılar çeken birisi bizim annemiz olabilir. Bizim bebeğimiz olabilir. Bizim babamız olabilir. Bizim çok yakınımız olabilir.
Koronavirüs tedavisi görüp iyileşen bir hasta 3 aylık bir sürede 8 kez kan bağışında bulunabiliyor. Bu kapsamda başlatılan kampanyada birçok hastaya umut ışığı oluyor.